Öncelikle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir Mayıs'la ilgili bir mesaj yayınladı. Bana göre en ilginç mesajlardan biriydi bu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü için göndermiş olduğu mesaj aynen şöyle. Alın teri dökerek çalışırken ülkemizi de büyüten işçi kardeşlerimin bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü tebrik ediyorum dediğini televizyonlardan dinledik. Peki Recep Tayyip Erdoğan'a sormak istiyorum. İşçi kardeşlerimizin ülkemizi büyüttüğüne inanıyorsanız neden dün başta Ankara olmak üzere Türkiye'nin bütün alanlarında ki bugün de aynı şeyler yaşandı, bir Mayıs kutlaması yapmak isteyen şehitlerimiz adına bir karanfil ve saygı duruşu göstermek isteyen emekçilere neden polis müdahale etti? Neden ülkemizde çalışanların büyük bir bölümü açlık sınırı altında yaşıyorlar? Neden kamu çalışanlarını açlığa ve yoksulluğa terk ettiler? Neden pandemi sürecinde çalışanlara en azından asgari ücret düzeyinde maaş e, veriyorlar? Neden işçi sağlığı, iş güvenliği önlemleri alınmadığından dolayı bugüne kadar iktidara geldiği günden bu yana yirmi beş bin e, işçimizin ölümüne e, neden oldular? E, neden e, korona e, virüsünü meslek hastalığı saymadılar? Kendisinden tüm bu sorulara ve daha birçok soruya da tabii ki hep beraber e, cevap beklerken e, bu arada Çalışma Bakanı e, Vedat Bilgin de bir Mayıs ancak özgürlüğün olduğu yerde kutlanır e, dedi. O da bir mesaj yayınladı biliyorsunuz. E, ülkemizde özgürlüğün olmadığını da yeni Çalışma Bakanı'ndan da e, duymuş olduk.